Kayılar Kayılar Osmanlı Devleti'ni kuran boy olması bakımından önemlidir. Kayılar ilk olarak Harzemşahlar Devleti'nde Mahan şehrinde görmek mümkün. Hatta bu şehirde yöneticilik yaptıklarına dair kaynakta bulunmakta. Ardından Kayıların beyi Süleyman Şah Gaza ve cihad anlayışı gereği Anadolu'ya gitmeye karar verir. Erzincan'a geliyor, buradaki otlakları yeterli bulmayarak Halep'e gitmeye karar verir. Kimi kaynaklarda Erzincan ile Halep arasındaki sürede Gaza'ya katıldığından bahseder. Ama bunun için net bir şey söylenemez. Süleyman Şah, Halep'e geldikten sonra, Fırat Nehri'ni geçerken, atının tökezlemesi sonucu, boğularak hayatını kaybeder. Ardından oğulları Sungurtekin, Gündoğdu, Ertuğrul ve Dündar arasında Kayı boyunun geleceği ile ilgili fikir ayrılıkları başlar. Ertuğrul ve Dündar batıya gitmek isterken, Gündoğdu ve Sungurtekin Acem diyarına geri dönmek ya da Halep'te kalmak gerektiğini savunuyorlardı. Sonuç olarak Ertuğrul ve Dündar batıya göç etti, Sungurtekin ve Gündoğdu ise Halep'te kalmıştır. Ertuğrul Pasinler Ovası'na geldi. Burada oğullarından Saru, Yatı'yı, Alaaddin Keykubat'a gönderip kendilerini bir yurt istemesini söylemiştir. Alaaddin Keykubat da Ankara Karacadağ yakınlarını yurtluk olarak Ertuğrul Gazi'ye verir. Ertuğrul Gazi beş yüze yakın Alpi ile yeni yurduna giderken Selçuklu ile düşman kuvvetleri arasında yapılan bir savaşla karşılaşırlar. Düşman kuvvetleri üstün durumdadır. Ertuğrul Gazi'nin yakınındaki bir kısım komutan galipten yana olmayı, diğer bir kısmı ise kaçmayı önerir. Ertuğrul Gazi şu sözleri söyler: alçaklık, alçaklara özgüdür. Kazanan tarafı tutmak yenilmişlerin harcıdır. Bu sözlerden sonra Ertuğrul Gazi ve Alpleri, harekete geçerek yenilmek üzere olan Selçuklu ordusunu kurtarıp, bozgunu önlemiş ayrıca kesin bir zafer kazandırmıştır. Bundan bir süre sonra da Karacahisar Kalesi'nin alınmasında Ertuğrul Gazi yararlılık göstermiştir. Bu iki sebepten dolayı da Alaaddin Keykubat yurtluk olarak Söğüt ve Domaniç'i Ertuğrul Gazi'ye vermiştir. Bu dönemlerde Anadolu, Harzemşahların Yassıçemen Savaşı'nda Anadolu Selçuklu Devleti'ne yenilmesiyle Harzemşahlar tarih sahnesinden silindi. Bu hadiseden sonra Selçuklu, tampon bölgeyi yani Harzemşahları yok ettiği için, Moğollar ile Anadolu Selçuklu Devleti sınır olarak komşu oldu. Bu dönemde Moğollar Anadolu Selçuklu Devleti'ne saldırmaya cüret edemedi. Çünkü Sultan Alaaddin Anadolu'yu gerek kale gerek askeri gerekse ekonomik olarak düzeltmiş, önemli tertipler almıştı. Ölümü bin iki yüz otuz yedi yılında olması üzerine, ardından yerine büyük oğlu Sultan ikinci. Gıyaseddin Keyhüsrev geçmiştir. Gıyaseddin Keyhüsrev bu dönemde çeşitli devlet adamları yönetimi altında, ülkede idareyi sağlıyordu. Bu dönemde Anadolu Selçuklu Devleti ile Moğollar arasında, bin iki yüz kırk üç yılında Kösedağ Savaşı olmuştur.
Bu savaşta öncü kuvvetlerinin yenilmesinden korkan ikinci. Gıyaseddin Keyhüsrev geri çekilmiştir. Ardından kimilerine göre Anadolu, Moğol egemenliğinden dolayı rezalet bir durum içindeyken, kimilerine göre ise muhteşem bir devlet olan Osmanlı'nın temelleri atılmıştır. Bu savaşta yenilgiden sonra Anadolu'ya Moğol hakimiyet kurmuş, kan, gözyaşı Anadolu'ya da uğramış oluyordu. Ardından Anadolu'da beylikler dönemi başlamıştır. Bu beyliklerden biri de tabii ki Kayılardı. Kösedağ Savaşı'ndaki yenilgiden dolayı Anadolu'da beylikler daha serbest hareket etmeye başlamıştır. Ayrıca akınlarda daha serbest bir hal almıştı. Osmanlı Devleti'nin topraklarını büyütmesinde bu önemli bir faktördür. Lütfen kanalımızı daha da geliştirebilmemiz için abone olun. Abonelik tamamen ücretsizdir.